Yok komiserim. Hiçbir yerde bulamadık.
Çantasına mı aldı acaba?
Neymiş o? Ne arıyorsunuz?
Geçen gün iki tane adam dayanmış kapıya. Bir zarf vermişler.
Nereden öğrendin?
Komşu söyledi.
Bütün evi aradık başkomiserim. Hiçbir yerden çıkmadı.
Neyle ilgiliymiş öğrenebildiniz mi?
Resmen tehdit etmişler. Komşu görmüş. Ece işle alakalı falan demiş ama inanmamış. Başka bir şey daha var aslında ama.
Söylesene, ne varmış?
Sen biliyorsundur belki de.
Selim.
Siyah bir araba gelmiş bugün kapıya.
Plakasını alabilmiş mi?
Hayır. Balkondan görmüş kadın.
Kapıya gelen adamların eşkalini verdi mi?
Gözü bozukmuş kadının. Görememiş.
Bir mektup verdiklerini görmüş galiba.
Ama hiçbir şey yok. Bulamadık.
Aa, benimle konuşmak istediği şey buydu. Demir değil.
Demir kim?
Sabret biraz. Önce yapmamız gereken bir şey var.
Başkomiserim ne oluyor?
Yok bir şey, korkma.
İyi de yani Ece Hoca'yı aradım, onun da sesi çıkmadı. Şimdi ona sormadan kapıyı açtım falan.
Ne kadar zamandır çalışıyorsun Ece'yle?
Yani oldu bayağı. Biliyorsunuz bizde pat diye olmaz öyle her şey.
Yakın mısınızdır?
Anlamadım.
Yani iş dışında da görüşüyor musunuz?
Tabii ilgilenir çok, iyidir yani. Bir derdim falan olsa ilk o koşar herhalde.
Peki bir sıkıntısı olsa söyler mi?
Bilmem ama anlarım. Sürekli birlikteyiz sonuçta. Başkomiserim ne oluyor gerçekten? Kötü bir şey mi var, ne oluyor?
Tamam tamam söyleyeceğim ama paniklemek yok, tamam.
Tamam.
Kendi başına iş yapmak da yok. Bir şey duyarsan hemen bize söyleyeceksin.
Öldürülmedi değil mi?
Yok öyle bir şey. Ama kaçırıldığını düşünüyoruz. Şimdi senin bilgilerine ihtiyacımız var.
Ya açıkçası pek ilgimi çeken bir şey olmadı ama bu sabah durgundu biraz. Yani öyle günaydın falan demedi ama anormal de değildi yani.
Peki gözüne çarpan bir şey oldu mu? Yani ne bileyim takip eden birileri ya da bekleyen birileri oldu mu?
Yani hayır, sadece bu sabah Yaman komiser geldi, ona biraz şaşırdım.
Neden?
Ceset jandarma bölgesinde bulunmuş. Yaman komiser de ille de göreceğim cesedi dedi.
Bakabilir miyim?
Yalnız kusabilirsin.
Daha önce de böyle bir dosyaya bakmıştım. Faili meçhul kalmış bir dosya. Ee, belki şimdi bakarsam faydası olabilir.
Gerçekten mi? Peki. Sonra kabus görüyorum diye gelme ama bana.
Yok.
Peki, hazır mısın?
Görünce de bir tuhaf oldu. Kaçar gibi çıktı odadan. Midesi bulandı herhalde. Aside yatırmışlar maktulü. Ceset berbat bir haldeydi.
Başka bir şey var mı?
Hayır yok. Sonra beraber çıktılar. Benim de öğleden sonra okulum vardı. Ben de ona gittim.
Tamam Nilay. Hadi gel bir çay içelim.
Yok abicim yok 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 yani hiçbir yerde yok.
Devam et o zaman. Annen çiçekleri beğendi mi?
Ha bunu mu merak ediyorsun sen şimdi yani şu anda burada? Bir de öyle her şey ortalık yerde anons geçmesek değil mi?
Mesela ortalık yerde birbirimize bağırmasak.
Ha baş başa kalınca olur mu yani?
Ee, cevabına katlanmak kaydıyla olur.
Üf, ya bir dakika bir dakika bir dakika şimdi arkadaşlar bir dakika. Bu böyle olmayacak. Biz düşünmeden hareket ediyoruz. Bir ömür sürer böyle aramak. Şimdi varsayalım ki ben Ece'yim. Ve elimde kimsenin eline geçmesini istemediğim bir şey var. Ama çok acil bir durumda da hemen ulaşabilmeliyim. Nereye koyardım?
Ay, öf Emre ödümü patlattın.
Gamze? Ne oluyorsun kızım? Şş, delirdin mi ya?
Ya Ece'ye bir şey olduysa? Mobese'den bir şey çıkmadı mı?
Ekiplerden de ses yok.
E peki genel uygulama izni?
Ya amirim ne gerekiyorsa yapın dedi. Her yerde çevirme de var. Ama ya ne bileyim kızım işte.
Ne?
Atı alan Üsküdar'ı geçmiştir çoktan ya.
Ay deme Emre öyle ya, Allah korusun. Moralimi bozma şimdi.
Haklısın haklısın. Tamam.
Ee, sen niye buradasın? Kurmadılar mı sistemi eve?
Şu telefon dinlemesi için mi?
Hmm, ne bileyim ararlar fidye filan isterler dediler ya.
Yok, başkomiserim burada olmamı istedi. Ya bana ihtiyacı olabilirmiş.
Üzerine düşeni yapmadığın için üç aydır hapisteyim. Mahkemeye göndermen gereken otopsi raporu bir türlü gelmiyor. Ya bu sorunu çöz ya da canını fena yakacağım. Ne isim ne cisim.
Mektubu verenler söylemiştir.
Üç aydır diyor. Belki buradan bir şey bulabiliriz.
İşte başkomiserim yani bunları incelemek bir yıl sürer. Tonla dosyası var Ece'nin.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Senin var galiba.
Üç ay evvel tutuklananlardan başlayabiliriz.
İyi fikir. Emre de yardım eder.
Başlayalım bakalım.
Ben meşgul etmeyeyim sizi başkomiserim.
Otur, otur. Al.
Az ya da çok tehdit içeren imzasız bir mektup alırsanız, durumu fark ettiğiniz anda mektubu ve zarfını elle tutmaktan vazgeçin ve eldivenle ya da pens, cımbız gibi bir aletle tutarak naylon poşet ya da zarf içerisinde koruma altına alın. Adli dil bilimciler kullanılan dilin analizinden kimin yazmış olabileceğini saptayabilir, üzerinden parmak izi ve D N A elde edilebilir, hatta kağıdın, zarfın, pulun, mürekkebin niteliğinden yola çıkılarak suçluya ulaşılabilir.